Rusya'nın tahıl koridoru anlaşmasını askıya almasının ardından Birleşmiş Milletler, Türkiye ve Ukrayna anlaşmaya tek taraflı devam edeceğini açıkladı. Ukrayna'dan yola çıkan ve İstanbul Boğazı açıklarında bekleyen gemiler İstanbul Müşterek Koordinasyon Merkezi tarafından denetlenecek. Boğaz'da bekleyen ve aralarında tankerlerin de bulunduğu kuru yük gemileri drone ile havadan görüntülendi. Rusya'nın yirmi dokuz Ekim tarihinde Kırım'daki Sivastopol deniz üssüne düzenlenen saldırıyı gerekçe göstererek tahıl koridoru anlaşmasını askıya aldığını ilan etmesine rağmen Birleşmiş Milletler, Türkiye ve Ukrayna koridorun Rusya olmaksızın kullanılmasına devam kararı almıştı. Bunun üzerine Ukrayna limanlarından otuz Ekim gecesi yola çıkan tahıl yüklü on iki geminin bazılarının bugün içerisinde İstanbul'a gelmesi bekleniyor.